Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 74. Bölüm fotoğraf galerisi yayınlandı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını 74. Bölüm kareleri geldi. Birkaç dakikaya bu videonun ardından dizide yaşanacak özetini sizler için aktaracağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.